Bir ezme yaptım.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Ezme, salata, tutulu.
Misafirlikteyiz. Ee, yanımda arkadaşım var bir tane kız.
Bomba gibi oldu. Vallahi. Her şey.
Ee, bak kasacağız şimdi.
Şimdi sen kodu aç. Aç sen kodu, ben buldum.
Sarımsak koyalım.
Yok.
Ah, açtım.
Koy abi. He koy.
Salataya halı ben bilmiyorum. Ben çiğ köfteyi anladım.
Yok, çiğ köftenin
Tamam.
Çiğ köfte
sarımsağı var diye hani salataya sarımsak koymadık.
Evet arkadaşlar, bugün kupa kasacağız.
Ben aynen.
Hedefimiz on bin.
Benim altı bin kupam var ablamda. Ab bu
Humus da
Sen ne diyorsun ya Bayram?
ablamın hesabı, ablamın altı bin kupası var.
Nasıl görünüyor buraya mı?
Benim kendimde iki bin kupam var.
Bir humus yaptık, salata yaptık dedik. Başka çeşit
Benim hepinizden
Yok.
olunca köfte yapmayalım.
daha çok kupam varmış. Kaç biliyor musun? sekiz bin.
Yoksa yemek yapacaktım. Bayağı dedik çiğ köfte
Benim sekiz
Şimdi
yerler
Yok yok biz
bin kupam var.
dedim.
Oha, sende o şey var mı?
aynı yok gerek yok.
Biz bir gün böyle çiğ köfte günü yaptık.
Aga bende şey yok ya.
getir.
Baktık herkes abarttı.
Getirdim.
Böyle şey gibi etrafına toplandık bakıyor.
Ver.
Evet tabii evet.
<laughs> Sen ne yapacaksın acaba?
Ama onun zevki orada.
Ben çekeyim mi?
He. Yok katma başla.
Oldu. Ci baba.
E bari bir köfte çarşı var.
Evet arkadaşlar.
A'ya karışmayalım.
Abi karışma, çok olursa götürürüz. Allah
Ha.
Ya lütfen A'ya karışmayalım.
Allah. Yani Yüksel var. Yok yok bir şey olmaz.
Sen de gir internete buradan.
Daha, daha Yüksel var.
Kabul ettik.
Onlar öyle kalmışım ben.
Hangi karakteri seçeyim?
Ha, var. Şey, e,
Savaş topu oynayak mı?
Seni savaş.
tanem, şeye internete gir ablana.
Şuraya karışmayacağım. Karışınca karışır.
Ben
Ben yok yok ben
Yani şey olur.
yorma,
yedim güzeldi.
Arkadaşlar.
yorma çok ama gelmedi.
R T oynayacağım aga ben.
Erdoğan getirmiş Ee,
He, bayram yapmış.
Bu ne lan?
bu çarşamba yine yapacakmış.
Ben.
Bu çarşamba şey, son çarşamba.
Ecem abla biliyor mu
Bunu yaptık
Ramazan.
YouTuber oldum?
böyle yapılır işte.
YouTuber oldum biliyor musun?
Yapılmaz aslında.
Bence de yani.
E video video çekiyorum.
Bu Ecem ben Ecem.
Ayna da yapacağız.
Bir gün Tayland'da yapacağız.
Eh Ecem abla.
Parola mı?
Ramazan'da.
Parola.
Onu yapacağız söz.
Şifre
Ha, Ramazan'da eyvallah.
İşte aynı.
Ya, tamam.
Biz nerede oturalım? Burada oturalım mı?
Evet.
Nerede, nerede canlı söylüyorsun?
Ha, tamam.
Yani
Ah.
Şeylerde oturalım.
aman arkadaş yapma var, bir şey yok.
Ne oldu lan?
Yok bir şey olmaz. Dedik masanın şeyi yok.
YouTuber Hanifi.
He.
Buyurun efendim.
Kızlar size pizza da pişirebilirim. Ha, pizza da var.
Kaç tane abone var?
Pizza yer misin?
Melody diyor arkadan.
Hanifi Baba.
Ne?
Kaç tane YouTuber aboneliğin var?
O yeni açtı.
Bir.
Bayağı aslında logosu da pamuk oluverir çıkar sarımsak
<laughs>
Hala.
o.
Daha o kadar da tanınmıyorum ki de yeni
Aa, bu yapıyor. He.
Arkadaşlar kocama
başladım.
Çiğ köfteyi hiçbir kadın yaptığını gördün mü?
demişti. Hayır.
O yüzden ellemeyin.
Şey yalancı olanı yapıyorlar ya. <laughs> Etli.
Ha, bu etli değil mi?
Ama bunun suyu çıkacak ki suyuyla yoğuracak.
Şey, biz Urfa'da e, şey mikserde de kullanıyoruz.
Şey yapmışlar.
Melody and Rock.
Bu daha rahat.
Aga. Bizim Arda yaptı yapacağını.
Bak kendi gördün mü Bayramı?
Tamam hoş geldin, sefalar geldin.
İçeri iyi değil mi? Yok soğuk değil.
Bu dün senden kaynaklandı.
Arda.
Sen ne yapıyorsun Gül abla?
Hangisi düşüyor?
Evet arkadaşlar.
Yanlış ayrılmayalım da. Dün, dün senden kaynaklandı. Değil mi?
Evet, ben aramak istiyorum.
Bak burada da arkadaşlar var.
Ben bir hafta
Dün, dün, dün.
Aramak istedim ama
önce ya.
Çıkalım.
aramak istemedim.
Yok yok. Senden kaynaklandı gelmem.
Ah!
Sen el koydun dedin geliyorum geldi.
Acıdı.
Yine oyun oynadık.
Neyse. Bizim Tomar Baba Piro aga.
Tam niyetini kısmamak. Ha.
Gelmedi.
Kaydını
Aradım, illa gel dedim.
Ama kasmıyor.
ama anne
Gelemedi. Vallahi telefonu Baktım nasıl kalkıyordu.
O şey, o şey oldu.
Dün o falan
Nasıl kalkıyordu?
Millet şeylerini oldu.
killer kasıyordu.
Vallahi dedi, çok hastayım dedi.
E, gene Tomar
Yalan.
Yorgunmuşum dedi.
vardı o ya,
Yalan.
Gelmeyin dedi. Size bulaştırdım.
sahte.
Bilmem ne söyledi.
Aa!
Ama bırak
Yok, maksat da kalsın yerinde.
Aa!
Söyledi söyledi. Ben dedi.
Kalkmadı.
Vallahi yalan söylüyor.
Arkadaşlar şu BSCİOBABA o benim babamın telefonundaki hesap.
Hiçbir şey yok. Millet söyledi içirini sevmiş. Ya Hatay'mış.
Bizim bu ara kalsın evet.
Yeter ama ikide bir ayağımı vurup vurup duruyorum.
Ben seni arabada
Evet arkadaşlar. Ee,
Yanına geç.
baz var. Bak baz.
Salak Seyfo gitti.
Bak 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 elinde de gemi mi?
Salak.
Gemi mi lan o? Geminin ucu var.
Var mı?
Ee,
Yok, tercih eder. Etmek zorunda kalır.
acayip iyi.
Salaklığına doymaz.
En sevdiğim oyuncu Boğaz.
Belki bu onun için bir dönüm noktası olabilir Bilge abla.
Çünkü Boğaz acayip iyi kanki.
Orası kendine getirir belki. Çünkü çok rahat
Ay.
Boğaz.
büyüyen çocuk. Her şey
Çok.
Bir dakika.
elinde olan bir çocuk. Şimdi bir zorluk görecek.
Harcı.
Anam.
Hayırlısı olur inşallah.
Anam.
Değil.
Surge var.
Bayağı salata
Surge.
Ondan sonra
Zaten şimdi
Hingoli var.
yanına isteyecek salatanın yanında.
savaşçı
E, Mortis var.
yap.
Meple var. Var. Griff var.
Bunlar.
Sam var.
O salata etin içinde olur.
O salata için ayrı.
Chester var. Leon var.
Ben sana savaşçı
Yok salatası sanmıyorum.
Frank var.
Evde olsa ekmeği sevmiyor ki çok sarımsak.
Ama bu çiğ köfte var diye ben bugün serbest.
Frank. At.
Vallahi
Seninki hileli
Mert de yiyor.
onu, onu, onu bilemedim o da.
mi?
Ne ilacı?
Yok.
Savaş şeyi.
Akşam var akşam için.
Ne savaşı?
Brawl Stars'ın hileli mi?
Diyor.
Ama bu ışık yılı gitti
Bayağı da sen
Bu Allah.
ki.
daha güzel, farklı
Bismillah.
Bende buz ışıkı gibi yok ki.
yapıyor.
Var.
Nasıl var? Yok.
Sen
Hicran alıyor.
Yok gerek yok.
şey yok, yok.
Ha.
Yok ki ne bende buz
Ha.
Dedim ki parmağına değsin onu yiyeceksin.
ışıkı.
Sen de mi içeceğim?
Yoksa tuttuğumuzdan değil.
Bazı ışıkı yok bende bas.
Onun altına havlu, yaş havlu koyuyor.
Var.
Hı?
Yok.
Var.
Bir sorun bakayım.
Ben ya.
Al.
Tanem, tanem kızların yanına gitmek istermiş misin teyzem Halim diyor.
Bütün karakterimi sana bak.
Evet. Hadi hemen al.
Şey istiyormuş.
Ama misafirlerim, sana misafirlerim var, sen buraya nereye gidiyorsun?
Tamam, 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 tamam.
Tanem ne yapıyorsun?
Ne bir şey adam da değil.
Nasılsın? Biz seninle öpüşmedik değil mi?
Alışım burada mı? Bir de bak olur mu annesi?
Öpüşelim nasıl?
Ya kız kızla nasıl öpüşsün?
Ablası yok evde.
Ayıp ayıp.
Anası gelecek şimdi.
Ya böyle yanak yana anlamında öpüşelim dedik biz.
Ha, o zaman
Hayır annesi de öyle.
Tamam sen Paper, sana Spike, Spike'ı seçsene Spike.
Yani var mı?
Tanem sen Ecem'le
yani.
Ne?
tanıştın mı?
Spike.
Ece.
Ecem sen tanıştın mı Tanem'le?
Sen niye telefonu söyledin?
Ha? Ya şey kız ağlamış.
Alışmasın ya. Oraya, oraya gelsin.
Ben Tara seçeceğim.
Yok annesi yok. Onlar dışarıda
Ya misafirlerim var diyemiyorum.
Abi niye bunu seçiyor?
Ya çocuk şimdi
Ya Tara iyi.
Burada şöyle değil mi?
zaten Seren gelecek. Seren
Tara iyi. Özellikle ultisi, ultisi acayip iyi.
Ama ablam gelmeden benim teyzeme gitmem lazım. Ablam
Tamam. Teyzen şimdi arayacak. Anam çok acı olmuş soğan.
kim istemiş?
Yedi ya.
Bak güzel oynuyorsun değil mi?
Gel biz böyle içelim.
Geç bak kapıyı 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 Türk soğanı.
İnternet güzel olsa güzel oynuyorum da. İnternet hiç çekmiyor.
Ben diğer turda belki Leon.
Burada bir limon koymuşuz.
İnternet çekmiyor ki ne?
Burası ile bura arasında derece var.
Ne ya?
Değil mi?
Baba Allah aşkına interneti ver yoksa ben söveceğim.
Bu olacak ama.
Sövme kardeş sövme. Bak.
Babam nerede ya?
Burada baba ya.
Baba ver internetimi Allah yoksa ben söveceğim.
Tamam sen benim internetten gir kardeşim.
Niye internetimiz yok, yokmuş ya?
Ya çok kötü internetimiz var valla.
Ya internet çekiyor mu?
İnternet aç kapa bir daha. Aç kapa bir daha.
Erdoğan Aydoğan'dan gir.
Ya yok ya.
Alo. Gir Erdoğan Aydoğan'dan.
Yok ya aç
Ama
Babanınkinden git.
kapasın ya.
buradan çekiyor
Erdoğan Aydoğan'a.
Tamam.
ki.
Gidiyorum. Hiç çekmiyor valla.
İyi hadi bakayım hadi. İyi işte.
Erol açsın kapatsın bir daha.
Hadi görüşürüz.
Şey yok,
Hadi görüşürüz hadi.
Bana savaşçı önerir.
sınırsız ya. Şey yok yani.
Dur ben Sercan.
Sürç.
Şey yok öyle dakikası makkası.
Sürç.
Sercan bu kostümünü mü alayım?
Sana haber demedim mi? Çiğ köfte bayağı bir diye.
Sende mücevher kaç tane var?
Neden haber
Kimden haberiniz vardı?
Mücevher mi?
He.
Dün söylememiş
Ben hani bir şey yapardım diye.
Ne?
olabilirim ya.
Yok tamam.
Mücevher nereden?
Girdin mi oğlum?
Baba bağlanmadı. Bir daha bağla.
Selinay bu senin bardağın burada. Tamam.
Mücevhere nereden bak?
Açtım oğlum.
Sen de bir su alabilir miyim canım ya?
Ee, sen benden ay ayrıl bir takımdan.
Yüksel yazdı bu havada iyi gider.
Niye ki?
Ne?
Öyle bakılıyor.
Tamam ben seni attım.
Şöyle elini.
<laughs>
Seni attım.
Tamam. Bakalım. Kaç. Şuradan.
Ben mücevher...
Bence Surge'un bu kostümünü al. Bu çok güzel.
Ben nereden al?
Ne lazım abi söyle ben.
Hayır, ben mücevher harcamak istemiyorum. Hayırdır?
Baba gelmiyor.
Hayırdır? Paralarına her bir kostüm alacağız ya. Hayırdır ya?
Baba gelmedi.
Oğlum niye gelmedi?
Ya ben nereden bileyim?
O tablet mi kardeş sendeki?
He.
Ne hangi marka?
Honor.
Ne?
Honor.
Honor mu?
He.
Honor.
He. Android.
Android. Hayır, ablamınki sen.
Apple'ın en son çıkan modeli vardı. Oyun oynarken sinirlenme bir yumruk atıyor.
Ama Honor'un daha büyükleri var sanki ya.
Sene vardı ben onu
Bu
Ben
dedim gördüm mü
oyuncu
parçaladı.
çok büyükmüş öyle.
şeyi.
Ha.
He, bunu aldı.
Bilgisayar.
Oyuncu bir.
Bunu aldı.
Hiç kasmıyor. F P S acayip iyi.
Öyle güzel yani.
Ne F P S acayip iyi.
Sakin ol.
Çok iyi dodge atıyorum.
Düşme oradan. Hanifi.
Ya düşmem.
Abi düşme, uçlara çıkma.
Düşersin oradan. Uçları çıkar bak. Düşersin.
Bak. Uçlara oturma. Oğlum niye giremiyorsun? Açsana bir Wi-Fi'ni önce be. Wi-Fi'ni aç.
Açtım açtım.
Ee, gire.
Ya babanın hesabından girmene gerek yok ki. Çekiyor burada.
Hiç çıkmıyor.
Yürü.
Oğlum Wi-Fi'yi açsana.
Ya baba açtım diyorum açtım.
Hala video çekiyor ya. Al bu.
Ya bekle, kapatma videoyu ya.
Sen video çekiyorsun diyor öyle.
Be baba video çekerken hiçbir şey olmuyor içine.
Oğlum önce bir Wi-Fi'yi açar mısın?
Ya baba açtım açtım
Al canım.
E hani bağlanamıyorsun?
ya. Bağlanamıyorum çünkü internet gelmiyor. İnternet şey gelmiyor.
Sen o bilgisayarı bir kapatıp açar mısın? Tabletini. He, şu an tableti senin kilitlenmiş bence.
Arkadaşlar video bitti ya.